Нужен никто. Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <sighs> bir saat kalmış, dediğim gibi geldim. Ben unutmuşum. Hatta geç kalacağım diye korktum. Neredeyse 2 saat falan kalmış. Ben 2 saat sonra tekrar kayda gireceğim. Şimdi saati kuracağım. Zamanlayıcı 40, 50, 60, 72. What the fuck? 2. 1, 40, 7, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hey, bir dakika. Sakın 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 olamaz. Tamam. Zamanlayıcım açık. Ben geleceğim geri. Kapatalım. Bilgisayarı kapatacağım zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Spotify'da benim hazırladığım bir şey var. Bakabilirsiniz. Şöyle bir tanesi ismi Cool. Böyle güzel şarkılar var düşündüğüm. Şunlar Megalovania'ya girer aslında. Hani Undertale'e girer aslında ama daha çok şey yapacağım. Bu da Sad Boy. Bunu da ben yaptım. Dinleyebilirsiniz. Güzel şarkılar ise. Görüşürüz. Yani bir saat sonra, 2 saat sonra görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Kapatmadan önce şey diyeceğim. Bir tane yorum gördüm. Olgun davran. Gerçekten olgun davranmadıysam çok özür dilerim. Yani bu zamandan sonra davranacağım. Evet. Görüşürüz bir saat sonra. 2 ya da. Durun size. İlk önce bir video izletmem lazım. Ya kapatamadım videoyu, neyse. Bakın şu videoya bakın. En sevdiğim video bu. <laughs> <laughs> O videoyu çok seviyorum lan. Tamam oldu. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yine şeydeyim, Epic Games'te. Gizemli oyuna 6 saat kalmış. 6 saat sonra kayda gireceğim. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, yine geldim. Ve what? Ha. Yine geldim ve bakın. 5 dakika son. 5 dakika. Ay çok heyecanlıyım. 5 dakika böyle bir oyun oynarız. Yani oynarım. Gelirim. Çünkü bu oyun videosu değil. Sadece gizemli oyunu. Bakma videosu. 4 dakika sonra görüşürüz. Aa. Tamam, görüşürüz. Hatta videoyu kapatmayacağım. Bırak, ay, kapatacağım. Tamam, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi son 2 dakika. Bekliyoruz. Evet. Son hadi. Son 50 dakika. Ay, son 55 dakika. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Acaba ilk videosunu atan ben mi olurum? Olursam çok iyi. Ama editlemesi de var şimdi. Ben olmam belki. Şu an belki birkaç kişi de bekliyor YouTube'u. Bakalım. Burada benim sesim yine öyle geliyorsa kusura bakmayın, gerçekten ben mikrofonu değiştireceğim. Hadi bakalım, 27 saniye, 24, 23, 22, 21, 20. Ay ben olgun davranacaktım değil mi? Doğru. Tamam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Çekiyorsun değil mi? 2, 1 çekiyor, tamam. Sus. Telif yiyeceğiz. Bu oyun ne? Ama animasyon çıkmadı, kasa açılma animasyonu. GTA gitmiş. Oh. Bu ne oyunu hiç bilmiyorum.
Oha! Bu oyun ne bilmiyorum fakat sadece 219 lira diye indiriyorum. Yoksa indirmezdim. Yükle. Aa. Bakayım geldi mi? Ya gelmedi. Gel. İndirim mi? 2020'de çıktı diyor. Yoksa bu Sea of Thieves gibi bir oyun mu? Yok. What? Ne oldu? Epic Games. Lan? Lan ne oluyor? Kapanmıyor. Lan! Ha tamam. O şeymiş. Neden göstereyim ya? Hadi. Bir dakika, bunu alırken size göstermemeliyim. Evet arkadaşlar, ben yükledim oyunu. Ya, yükleniyor. Seidermir Civilins 6 diye. GTA 6 çıkmamış. Bu oyunun, bilmediğim bir oyunun 6'sı çıkıyor. Neyse, yükleniyor. Oyun yüklenir yüklenmez ben size atacağım. Oyun videosunu. 6 GB. Neyse. Görüşürüz.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.